Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışına göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Yazmam siyah renk. Çiçeklerine de bu renklerini kullandım arkadaşlar. Modelimiz böyle. Evet arkadaşlar, hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet, öncelikle aralarını yaptım arkadaşlar. Ben sadece çiçeğimizi yapacağım. Arasına 5 tane sinek kanadını böyle bıraktım. Daha sonra 5 tane ara zülafalarımızı yaptım. Ve hemen ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. 2 tane zülafa bu tarafta, 2 tane bu tarafta, ortancasına bağlıyorum böyle ipimizi. Böyle bağladım. Hemen aynı zülafanın içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarımızı da arkadaşlar küçük yapıyoruz. 1 2 3. 3 tane pırpırlarımızı yaptık ve kenardaki fazla olan ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. 3 tanesini yaptık ve tekrar geri dönüyoruz. Sondaki zülafamızın içine Evet arkadaşlar, sondaki zülafanın içine attım ve aynı zülafanın içine bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Kenarda bir tane artırıyoruz arkadaşlar. Tekrar diğer zülafalarımızı yapıyoruz.
Tekrar geri dönüyoruz sondaki zülafamızın içine. Tekrar burada bir tane daha arttırıyoruz. Tekrar burada da bir tane arttırıyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar geri dönüyoruz baştaki zülafamızın içine. Ve burada da bir tane arttırma yapıyoruz. Ve burada da bir tane arttırma yapıyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum baştaki zülafamın içine. Aynı şekilde burada gene arttırma yapıyoruz. Ve burada da gene arttırma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, arttırmalarımı bitirdim. Toplamda 7 tane zülafamız olacaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zülafamız var. 1, 2, 3, dördüncüsüne atıyorum arkadaşlar. Tekrar sondakine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Şimdi bunları sığ iğne ile dolduruyorum.
Evet, böyle arkadaşlar doldurmaya devam ediyorum. Tekrar ortadaki zülafamızın içine atıyorum. Evet arkadaşlar, birincisini yaptım, ikincisine geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikincisine geçmeden ortadaki zülafamızın içine iki tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2 tane pırpırımızı yaptık ve tekrar diğer ikincisine geçip sık iğnelerimi dolduruyorum. Evet arkadaşlar, ikincisini de doldurduk ve ipimizi kesiyoruz. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer ipimi alıyorum. Siyah rengi ipimiz yazmanın kendi renginden yapacağım arkadaşlar. Baştaki pırpırın içine ipimizi bağlıyoruz ve aynı pırpırın içine iki tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2. İki tanesini yaptım. Tekrar diğerine geçiyorum. Ve aynı şekilde burada da iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve burada da aynı şekilde iki tane pırpırımızı yaptık. Ve burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekil oldu. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.